Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu ne diyeceksiniz? Arkadaşlar, bugün size tavuklarımı göstereceğim ve sonra kümesler hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar şöyle Habeş tavuğumuz, bir de ispenç horozumuz şöyle burada avanak avanak geziyorlar. Onlar şurada böyle takılıyorlar. Şöyle kapıyı kilitleyelim. Arkadaşlar burada ispenç tavuğumuz, bir de kendi 3 tane yavrusu, bir de bir tane yeşil civcivimiz var. Onlar da burada böyle takılıyorlar. Civcivlerimiz bir aylık oldu. Şöyle gelelim bu kümese. Arkadaşlar bu kümesi açmayayım. Şurada şöyle gördüğünüz gibi burada 25 tane tintet tavuğum var. Bunları da satıyorum. Yakında gidecekler. Şurada şöyle bir tane Hint tavuğum var. O da burada tek başına takılıyor. Yavruları vardı, sattım. Bu kümesimiz de böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kümesler böyle dağınık değildi, kirli değildi. Daha düzenli falandı. Niye böyle diye sorarsanız arkadaşlar, buradan taşınıyoruz. O yüzden artık önem vermiyorum. İnşallah yakında taşınacağız. İleride tek besleyebileceğim cinsler herhalde ispençle bir de Habeş olacak. Onları tek besleyeceğim. Fazla öyle hayvan falan beslemeyi düşünmüyorum. <clears throat> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.